Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için Hande Erçel'in sürpriz mini'si gören şaşırdı kaldı arkadaşlar. E, Firmuarl'ın açtığı iddialı pozunu verdi. Kerem Bursi'nin biricik aşkı yine çok konuşuldu. Hande Erçel oyunculuğunun aynı sıra Kerem Bürsin ile yaşadığı aşkla da sık sık gündem olmuştu. Sosyal medya yayınlandığı pozları da çok konuşulan Erçel yine adını söz ettir, ettirecek bir paylaşım imza attı arkadaşlar. Ee, Hande Erçel güzelliğiyle sürekli e, tüm magazin dünyasını konuşturuyor ayranları sürekli Hande Erçel'i farklı farklı kıyafetlerde görüyor arkadaşlar. Hande Erçel'in sürpriz birisi gören şaşırtı kaldı. Meslektaşı Kerem Bürsin ile mutlu bir birliktelik sürdüren ünlü oyuncu Hande Erçel sosyal medya hesabını yayınlandığı son pozlarına magazin gündemine bomba gibi düştü arkadaşlar. Anında Nathan ile ilgili tüm detayları, videoları izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kanalımda olsun. Hoşçakalın.